Evet değerli dostlar, selamlar herkese. Bugün çarşamba. Önemli bir gün piyasalar açısından. Çünkü F E D toplantısı var. F E D'in yapacağı sözlü yönlendirme tüm piyasa aktörleri tarafından bekleniyor. Çünkü piyasaların yönü belli olacak bu toplantının ardından belki de. Özellikle altın ve gümüş yatırımcısı, borsa yatırımcıları bu toplantıdan çıkacak kararları bekliyorlar. Ben de bu toplantı öncesinde çıkabilecek karara ilişkin görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Belki yol gösterici olur düşüncesiyle. Ee, öncelikle toplantı öncesinde şu e, konuları gündeme getirmek lazım. E, bugün Japonya Merkez Bankası e, faizleri sabit tuttu ve küresel ekonominin ve Japonya ekonomisinin yaşadığı sıkıntılardan bahsetti. Pandemi etkilerinin sürdüğünü e, ve desteklemeye devam edilmesi gerektiğini ifade etti piyasaların. E, hemen ardından e, Avrupa Merkez Bankası tarafından e, açıklamalar geldi. E, hatta e, genişleyici politikaların arttırılması yönünde e, görüşlerin tartışmaya açılabileceğini ifade ettiler. E, pandemi döneminde e, başlatılan genişleme politikasının biliyorsunuz iki bin yirmi ikinin e, Mart'ında yanlış hatırlamıyorsam sona eriyor. Onun sonrasında daha da genişleyici politikalar uygulanması ekonominin durumuna göre konuşuluyor. E, bu merkez bankaları bu ifadeleri kullandıktan sonra e, Fed'in de bunun aksine bir tavır alacağını pek düşünmüyorum. E, çünkü Fed şunun farkında, e, borçluluk çok yüksek, ekonomik aktivite e, beklendiği gibi e, ilerlemiyor. E, pandemi koşullarının etkisi sürüyor ve kış aylarında daha da artması muhtemel. Dolayısıyla e, yapacağı bir e, sert e, hamle, e, bir şahin söylem piyasalarda ciddi bir türbülansa yol açar. Ve bu nedenle çok yumuşak bir geçiş ve güvercin söylemlerle e, toplantının e, geçmesini bekliyorum. E, bu görüşüme, varsayımıma e, istinaden de yarından itibaren hem altın ve gümüş tarafında hem de borsalar tarafında yukarı yönlü hareketlerin olmasını bekliyorum. Tabii ki bunlar e, bugünkü gelen açıklamalar ve piyasaların makro durumuna göre yaptığım analizlerdir. E, aksi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Dikkatli olmak lazım. E, bu görüşlerimi kısa vadeli ifade ettiğimi söylemem lazım. Çok riskli sularda yüzülmeye başlandığını, köpek balıklarıyla dolu bir e, Okyanusun içinde e, tüm yatırımcıların yüzdüğünü unutmamak lazım. Bu söylediklerim kısa vadede yine yukarı yönlü hareketler getirebilir düşüncesiyle söyledik, söylediğim sözlerdir. E, hala e, çok riskli ortamlardayız. E, yatırımlarınızı yaparken de bu risklerin farkında olarak ve e, kendinizi e, çok ciddi zararlara sokmayacak pozisyonlar açarak yatırımlarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Haber akışlarını takip edin. Diğer yorumcuları da takip edin mutlaka. E, ve bugünün ardından dediğim senaryo gerçekleşirse e, hem Amerika'da hem Avrupa'da hem de bizim gibi gelişen piyasalarda, borsalarda yukarı yönlü hareketler e, bir süreliğine daha başlayabilir. E, bu durum e, aynı zamanda e, Fed'in e, varsaydığım gibi yumuşak söylemlerde bulunması, e, piyasaları destekleyici cümleler kurması, altın ve gümüş gibi değerli metalleri de destekler. Bunları paylaşmak istedim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.